onuncu Yargı Paketi'ni resmi gazetede yayınlanmasının ardından akıllara gelen ilk soru doğal olarak tahliyeler ne zaman sorusu. Habertürk televizyonunda yayınlanan programda bu gece gerekirse sabaha kadar gerek ceza personeli, gerekse nöbetçi infaz hakimlerinin sabaha kadar mesai yaparak hükümlü dosyalarını yetiştireceği anlatıldı. İlgili videoyu yayınlıyoruz.
Noktada var. En önemlisi ikinci kez mükerrir dediğimiz hükümlüler ki bunlar en az üç tane suç işleyip hapis cezası alması gerekiyor. Bu üçüncü hapis cezası e, ikinci kez mükerrir oluyor ve cezanın hepsini e, kapalı infaz kurumunda çekiyorlar. Şartlı tahliyeden yararlanamıyorlardı. Bugünden itibaren şu anda e, artık şartlı tahliyeden yararlanabilecekler. Bu oran dörtte üç. Yani dörtte üçünü cezaevinde geçirdikleri takdirde şartlı tahliyeden yararlanabilecekler. İlave olarak açık cezaevinde ayrılabilecekler. Yine ilave olarak şartlı tahliye öncesi en az bir yıl olan denetimli serbestlik sisteminden de yararlanabilecekler. Benim bana gelen bilgilere veya edindiğim bilgilere göre bu durumda olan, yani tahliye edilmesi gereken on dokuz bin beş yüz civarında hükümlü olduğu e, belirtiliyor. Yani bugün şu anda savcılıklar e, resmi gazetede yayınlandığı için yasa hemen e, çalışmalarına başlamıştır. Yani tahliyeler bugüne.
Şimdi o süreç nasıl işleyecek bu arada? Çok daha fazla olması bekleniyordu bu arada sayının ama e, şu andan itibaren ne olacak?
E, şu andan itibaren bu ikinci kez mükerrir olanlar en çok etki, e, lehe etki, e, düzenleme budur. E, kapalı cezaevinde bunlar. E, hemen e, eğer şartla tahliye hak edenler, yani dörtte üçünü yatmış olanlar hemen tahliye edilecek. E, ayrıca e, denetimli serbestlik tedbiri de getirildiği için e, en az yani bir yıl yararlanabiliyor, en az daha fazla yararlanan da olabilir.